Dinle bir tanem, dinle. Bu sana son sözlerim, son yalvarışım belki de. Bu sana son isyan edişim. Sana sevgimi tekrar tekrar anlatmayacağım bir tanem. Nasıl olsa biliyorsun, son bir defa anlatmak istiyorum bir tanem. Ne günlerdi o günler sevgilim, ne günler. El ele, göz göze, diz dizeydik. Beraber ağlar, beraber gülerdik. Herkes bizi kıskanırdı değil mi bir tanem? Bir gece evden kaçıp gelmiştin. Boynuma sarılıp seni çok seviyorum demiştin. Seni rüyamda görür gibi olmuştum. Ne kadar gülmüştük, hatırlıyor musun bir tanem? Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Çocuklarımızı senin nine, benim dede olacak günleri düşünür gülerdik. Sonrası, sonrası çok kötüydü bir tanem. Kampa yeni birisi gelmişti. Durup durup ondan bahsediyordun. Artık ne geleceği düşünüyor, ne gülüyordun. Sonra ayrılık mektubun. Senden geldiğine inanmıyordum. Bu acı, bu insafsız sözler senden çıkmazdı. Kendi kendime olmaz böyle bir şey, olmaz diyordum. Sonra ayrıldık. Artık seni gözler olmuştum. Ne yapıyor, ne ediyordun. Adım adım izliyordum. Bir gün ikinizi çardakta yakaladım. Gözlerin korkudan fal taşı gibi açılmıştı bir tanem. Yıllarca ayrı kaldıktan sonra sanki bana aynı acıyı yaşatmak istercesine düğün davetiyeni göndermiştin bir tanem. Ne kadar şıktın. Ya o bir su perisi kadar güzeldi. Bir an kıskandım senin yanında, kendimi görmek istedim. Ama o vardı. Şimdiye kadar duymadığım bir kin duydum ona karşı. Binlerce kere lanetledim onu dolu gözlerle. Dans ediyor, gülüyor ve eğleniyordunuz. Bir ara göz göze geldik. O an hiç bitmesin istedim bir tanem. Uzun bir zaman sonra duydum ki çocukların olmuş. Biri kız, biri erkek. Sana benziyorlarmış. Çok mutluymuşsun. Dayanamadım, sonunda görmeye geldim. Tıpkı gençken kurduğumuz bir evde oturuyordun. Hayallerimizden tek farkı o evde ben değil, o oturuyordu. Seni o öpüyor, o sarıyordu. Sonra çocuklarınla karşılaştık. Onlarda seni görür gibi olmuştum. O sırada kapıyı açmıştın. Benden yine korkmuştun. Ben sana ne yapmıştım bir tanem? Ne yapmıştım benden bu kadar korkuyordun?
Aşkımızın olduğu yıllarda çektirmiş olduğumuz resmi gönderiyorum. Yıllardır bu resme baktım, bakıp bakıp da avundum. Biraz da sen bak. Sen bak artık bana lazım değil bir tanem. Bilirim sen neşelisin. Sıkıntılı, acılı haberlerden hoşlanmazsın. Ama hatırım için dinle oradaki spikeri. Gece vakti yarı deli bir kadın pencereden attı kendini. Yüzünde acı bir gülümseme, dudaklarında sayıkladığı bir tanem, bir tanem, bir tanem sözleri vardı.